Leyla'sına erişilmez sırrına. Sen dost ararsan benim memleketim. Lay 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 la la lay lay. Hepsi de sevdalı. Ben gönlümü eylerim, gerisi Allah gidersin. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay.
Evet buyurun 5 TL, 5 TL buyurun buyurun.
Mercimek tepsisi 5 lira, salata 5 lira, mısır 5 lira. Buyurun. Bütün alem kurban. Anadolu bir yanda yiğit yaşlar. Bir başkadır benim memleketim.
20 lira.
Her köşesi cennetin ezilir yerler için.
Nasıl istersen. Tamam, ben karşıdayım zaten. Tamam.
Bugün kermesin amacı depremzede vatandaşlarımız ve arkadaşlarımız için bir lise öğrencileri olarak farklılık açısından ve öğrencilere örnek olmak için düzenlediğimiz bir organizasyonumuz var. Herkes evden bütün öğrenciler bir şeyler yapıp getirdi. Kimisi köy ürünleri, bakliyat, börek, çörek. Burada sattık ve depremzedelere gidecek bağışlanan, toplanan paralar bağış olarak yapılacak.
Doğu'da yaşadığımız o felakette yaralı olan arkadaşlarımıza ve oradaki yardıma ihtiyacı olan insanlara yardım amacıyla yaptığımız bir kermes. Umarım yani biz iyi şeyler yapmaya çalışıyoruz. Umarım sonuçlar da iyi olur ve gerçekten bir yaraya merhem oluruz.
Depremde zarar gören depremzedelerin yararına sağlanacak bir kermes. Dolayısıyla Artık orada her şeye ihtiyacın olduğu bir nokta ama depremzedelerin en çok onlarla ilgilenilmesine, yalnız olmadıklarının bilinmesine ihtiyaçları var. Bu katkıların manevi yönü aslında en az maddi yönü kadar önemli ve kıymetli.
Lay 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 la la lay lay la la lay la la lay lay lay.